İzmir'den Bingöl istikametine gitmekte olan Hat Bingöl Turizm'in sayın yolcuları. Mola süremiz dolmuştur. Eğir Vatan Dinlenme Tesisleri teşekkür eder, hayırlı yolculuklar dileriz. İzmir'den Bingöl istikametine gitmekte olan
Arkadaşlar şu an Konya Ereğli Vatan Dinlenme Tesislerindeyiz. Şu an karşımızda lüks Mersin 2+1 aracımız var. Şu an karşımızda bizim seyahat ettiğimiz aracımız var. 220, yani özür dilerim, 2020 model Özhas Bingöl, Niğde Aydoğanlar. Şimdi içeriye doğru geçelim. Arkadaşlar 10-11 saatlik yolculuğumuzdan sonra Konya Ereğli'ye geldik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası yine hediyelik eşyaların bulunduğu alanlar. Burada gördüğünüz gibi Rüştü Reşat isimlikler. Burada gördüğünüz gibi şalgamlar. Burası gördüğünüz gibi telefonunuzu şarj edeceğiniz alanınız var. Burası lokanta bölümü.
موقف زي اللي قد أجيب بسرعة. قهوة.
Senin emanetin orada. Arkadaşlar fazla bir özelliğe sahip değil. Gördüğünüz gibi ufacık bir dinlenme tesisi.
Arkadaşlar videomu bitiriyorum. Ara ara devam edeceğim. Bilginiz olsun.